Hastanede Sayın Başbakanımızı da birebir ziyaret edeceğim. Sayın Başbakanımıza geçmiş olsun dileklerimizi Konya'dan bir kez daha iletiyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri dünyadaki, demokratik dünyadaki silahlı kuvvetler içerisinde en saygın silahlı kuvvetlerdir. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni hiç kimse iç siyasete çekmesin. Türk Silahlı Kuvvetlerimize hiç kimse dilini uzatmaya sakın ha sakın kalkmasın. Türk Silahlı Kuvvetleri bayrağımızı korumak için, toprağımızı korumak için, ulusal çıkarlarımızı korumak için var gücüyle mücadele etmektedir. Özellikle sınır ötesinde yapılan büyük mücadelelerde, özellikle Mavi Akım'da, özellikle Libya'da, uluslararası alanda, özellikle Katar bölgesinde bayrağımızı dalgalandırmak için ulusal birliğimizi ve Türkiye'nin gururunu her tarafta anlatmak için çaba gösteren silahlı kuvvetlerimize dil uzatılmasını doğru bulmayız. Silahlı kuvvetlerimizi hiç kimse iç politika malzemesi yapmasın. Siyaset silahlı kuvvetlerimizden lütfen elini çeksin. Mehmetçiğimizin moralini bozacak, Mehmetçiğimizin enerjisini düşürecek her türlü münafık konuşmaları reddediyoruz ve Türk Silahlı Kuvvetleri ülkemizin ve ulusumuzun onurudur. Ekonomik milliyetçilik yapmak durumundayız. Türkiye'mizi kurtaracak olan formül ekonomik milliyetçiliktir. Her alanda ekonomik milliyetçilik yapmalıyız. bin iki yüzlü yıllarda atalarımız, dedelerimiz, ecdatlarımız bu güzel toprakları bize kurdu. Ama bu topraklarda mutlaka ekonomik milliyetçilik yapmalıyız. Dışarıdan çok fazla ithalat yapmamıza gerek yok. Daha çok ihracat yapmamız lazım. Bizim petrolümüz yok değil. Bizim petrolümüz var. Bizim petrolümüz fındıktır. Bizim petrolümüz buğdadır, buğdaydır. Bizim petrolümüz arpadır. Bizim petrolümüz ayçiçeğidir. O nedenle kendi ürettiğimiz mallara mutlaka sahip çıkmamız lazım. Özellikle sahalarda sekiz tane yabancı oyuncunun oynaması mantığını doğru bulmuyoruz. Sahalarda sekiz tane yabancı olmasın.
Takımlarımız, inanın ki taraftarlar kendi futbol takımlarını dahi sayamıyorlar. Bakıyorum sahaya çıkan takımlar, İstiklal Marşımız okunuyor. Yabancıların sayısı çok olduğu için İstiklal Marşımızın ruhunu ve heyecanını o futbolcular taşımıyor. Buradan soruyorum. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş başta olmak üzere bütün spor kulüplerimize sekiz tane yabancıya güle güle, hoş geldin sekiz tane Türk. Formalarımızda ve sahalarımızda mutlaka Türk evlatları oynamalı. Bizim evlatlarımız oynamalı. sekiz tane yabancı olduğu zaman bir Fenerbahçe taraftarı, Galatasaray taraftarı, Konya taraftarı kendi takımının oyuncularını dahi sayamıyor. Biz kendi takımımızın oyuncularına dahi yabancılaştık. O nedenle sekiz tane yabancı oyuncuya güle güle, hoş geldin sekiz tane Türk oyuncusu. Sahalarda Türk oyuncularımız oynamazsa milli takımımız başarı elde edemez. Lütfen bir kez daha soruyorum. İstiklal Marşımız okunuyor. Bütün takımlara bakıyorum. Futbolcular yabancı, İstiklal Marşımızın ruhunu dahi anlayamıyorlar, ruhunu dahi kavrayamıyorlar. O nedenle mutlaka sahalarımızda sekiz tane yabancı yerine sekiz tane Türk oynamalı, üç tane yabancı oynamalı. O yabancılar da son derece kaliteli olmalı. Hacı gibi, Alex gibi, Quaresma gibi kaliteli yabancılar gelmeli. Tülin Hocam benim oğlumun e, yuva öğretmenlik yaptı, müdürlük yaptı. E, ben de Konya'ya gelince onu mutlaka arıyorum. Öğretmen biliyorsunuz. Eli... Ha, Yalova'yı biliyorum.
Güzel katkılarınız var. Muharrem Bey'in köyü.
Ben o Muharrem Bey'in köyüne geldim. <laughs>
Sayın Genel Başkanım, başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.